Hakem emrine girdiler. Start verildi. Son koşu başladı. on numaralı Owen the Great bir boy tereddüdü çıktı. dokuz numaralı Proud Moments numarayı aldı ve hemen içinden sekiz numaralı Lucky Pete geliyor şimdi. dokuz numaralı Proud Moments dışından da on numaralı Owen Great atak yapıyorlar. Ve en dış kulvardan on numaralı Owen the Great geliyor. dokuz numaralı Proud Moments'ı bastırıyor. Ondan koşunun liderliğini alıyor. iki boy farklı bir liderlikle bin iki yüz metre start yerine on numaralı Owen the Great önde gidiyor. dokuz numaralı Proud Moments ikincilikte. Bir boy gerilerinde sekiz numaralı Lucky Pete içinde bir numaralı Biz Ops var. Koşunun son bin metre start yeri on numaralı Owen the Great'in bir buçuk boy farklı liderliğiyle geçiliyor. dokuz numaralı Proud Moments yine ikincilikte, hemen dışında sekiz numaralı Lucky Pete, onun dışında beş numaralı Pisinero, en dış kulvardan da dört numaralı Essay'in hamlesi var önlere. on numaralı Owen the Great'in yarım boy farklı liderliği sürüyor. dokuz numaralı Proud Moments ve dışından dört numaralı Essay ikilisi atak yapıyorlar. Yine buna rağmen bir boy farklı on numaralı Owen the Great önde, dört numaralı Essay ataklarını arttırdı geldi şimdi ve son sekiz yüz metre geçilirken on numaralı Owen the Great'i bastırıyor ve ondan koşunun liderliğini alıyor. Son altı yüz metreye bir boy farklı dört numaralı Essay önde gidiyor. on numaralı Owen the Great ikincilikte kaldı. iki boy gerilerinde dokuz numaralı Proud Moments, gerilerden beş numaralı Pisinero'nun da atakları var ve son viraj dönülüyor. dört numaralı Essay koşudaki liderliğini koruyor. Yeniden iç kulvardan on numaralı Owen the Great'in atakları var. İç kulvardan on numaralı Owen the Great yeniden geliyor ve önde kaçan dört numaralı Essay'i yakalamaya çalışıyor. Gerilerden dokuz numaralı Proud Moments'ın da atakları var. beş numaralı Pisinero da sprinte kalktı. Şimdi en iç kulvardan beş numaralı Pisinero geliyor ve beş numaralı, evet, Pisinero rakiplerine hakim oluyor. üç numaralı My Macho Man değerli izleyenler. Evet, iç kulvardan gelen üç numaralı My Macho Man günün son koşusundan galibiyetle ayrıldı. Atlar start hakem emrine girdiler. Start verildi. Koşu başladı. üç numaralı Kirk of Diamonds bir buçuk boy tereddüdü çıktı. dört numaralı Affiliate Sniper koşuyu force ediyor. beş numaralı Fafa'nın önünde. Onların bir boy gerisinde iç kulvarda. Şimdi Flash Forecast'ı görüyorum. Koşunun son bin dört yüz metre start yeri geçilirken dört numaralı Affiliate Sniper az farklı liderliğini koruyor dış kulvardan. Şimdi beş numaralı Fafa, onun dışından da iki numaralı Flash Forecast ikilisi atak yapıyorlar. Yine üç numaralı Kirk of Diamonds'ın da gayretleri var. Koşunun son bin iki yüz metre start yerine doğru gidilirken dış kulvardan üç numaralı Kirk of Diamonds geliyor. Şimdi beş numaralı Fafa'dan koşunun liderliğini alıyor ve bin metre start yerine bir boy farkla üç numaralı Kirk of Diamonds önde gidiyor. Şimdi fark bir buçuk boy. beş numaralı Fafa. Fafa'nın hemen dışında dört numaralı Affiliate Sniper. Onların bir boy gerisinde iki numaralı Flash Forecast. Daha sonra iç kulvarda bir numaralı Sonic Jet sırasıyla koşunun son sekiz yüz metresine doğru geliyoruz. üç numaralı Kirk of Diamonds bir boy farklı liderliğini dört numaralı Affiliate Sniper ve beş numaralı Fafa ikilisinin önünde koruyor.
dört numaralı Phil Sniper şimdi temposunu arttırdı ve önde kaçan üç numaralı Kirk of Diamonds'ın sağrısına kadar sokuluyor. Fark boyuna kadar düştü üç numaralı Kirk of Diamonds hala koşunun liderliğini koruyor. Dış kulvardan dört numaralı Phil Sniper atak yapıyor. En dış kulvardan da iki numaralı Flash Forecast. Son viraj dönüldü. Son dört yüz metre geçildi ve orta kulvardan dört numaralı Phil Sniper geliyor. Şimdi iç kulvardaki üç numaralı Kirk of Diamonds'ı yakalıyor. Başa baş mücadele var. Dış kulvarda dört numaralı Phil Sniper içeride. üç numaralı Kirk of Diamonds başa baş mücadele. Son yüz metre iki at at başı birincilik mücadelesi veriyorlar. Bir boyun farkı kadar önde Kirk of Diamonds, dışarıdan dört numaralı Phil Sniper geliyor. İki at birlikte pot alıyor. Evet sayın yarışseverler, üç numaralı Kirk of Diamonds ve dört numaralı Phil Sniper arasındaki birincilik kararını az sonra hep birlikte. Start hakemi emrine girdiler. Start verildi, günün son koşusu başladı. Bir numaralı Tiger Trees bir boy geç çıktı. En dış kulvardan dokuz numaralı Champagne on Ice atak yapıyor. Ve şimdi beş at arasında bir liderlik uğraşı var. İç kulvardan bir numaralı Tiger Trees geliyor. Koşunun son bir metre start yerinde grubun liderliğini alıyor. iki numaralı Woods of Conquer ikincilikte, hemen dışında üç numaralı Swashbuckler. Onun dışında beş numaralı Doktor Henny bir buçuk boy gerilerinde. Dış kulvarda dokuz numaralı Champagne on Ice sırasıyla son sekiz yüz metre geçiliyor. bir numaralı Tiger Trees ve iki numaralı Woods of Conquer arasındaki liderlik uğraşı sürüyor. Hemen dışlarından üç numaralı Swashbuckler geliyor. Onun dışından beş numaralı Doktor Henny. Gerilerden dokuz numaralı Champagne on Ice'ın da atakları var. Koşunun son altı yüz metresine doğru geliyoruz. iki numaralı Woods of Conquer asfarklı liderliğini koruyor. üç numaralı Swashbuckler geliyor şimdi, onu yakalıyor. Onların dışlarından dokuz numaralı Champagne on Ice atak yapıyor ve son viraj dönülüyor. iki numaralı Woods of Conquer düzlüğe yarım boy bir boy farklı lider olarak çıkıyor orta kulvardan. üç numaralı Swashbuckler geliyor. Şimdi onu yakalama gayretleri içerisinde gerilerden dokuz numaralı Champagne on Ice atak yapıyor. üç numaralı Swashbuckler koşunun liderliğini alıyor. Koşunun son yüz metresinde bir at boyu kadar üç numaralı Swashbuckler önde, dokuz numaralı Champagne on Ice saldırıyor. Swashbuckler da veriyor. Başa baş mücadele. Swashbuckler hakim oluyor ve günün son koşusunu üç numaralı Swashbuckler kazanıyor. dokuz numaralı Champagne on Ice ikinci oldu sayın yarışseverler. Günün son koşusunu üç numaralı Swashbuckler kazandı. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. İlk metreler içerisinde orta kulvardan atak yapıyor üç numaralı Eggy Will. Koşunun liderliğini alıyor. İç kulvardan iki numaralı Viscosity geldi. Onun yakalama gayretleri içerisinde bir boy farklı liderliğini şimdi üç numaralı Eggy Will koruyor. Ve ikinciliğe dış kulvardan sekiz numaralı şimdi Fred Sarktı. Bir boy gerilerinde iki numaralı Viscosity, dışında altı numaralı Maverick Brown. Koşunun son sekiz yüz metresi Geçilmek üzere. Dış kulvardan sekiz numaralı Fresi temposunu arttırdı geldi. üç numaralı Egivill'i bastırdı ve ondan koşunun liderliğini alıp son altı yüz metreye bir boy farkla sekiz numaralı Fresi önde gidiyor. üç numaralı Egivil ikincilikte. Gerilerden dört numaralı Race to Moon'un da atağı var. Koşunun son altı yüz metresi bir boy farkla sekiz numaralı Fresi'nin liderliğiyle geçiliyor. İç kulvardan üç numaralı Egivil geliyor yeniden ve koşunun liderliğini alıyor ve son viraj dönülüyor. Son dört yüz metreyi üç numaralı Egivil bir buçuk boy farklı lider olarak geçiyor. Orta kulvardan dört numaralı Race to Moon atak yapıyor. Son iki yüz metreye doğru geliyoruz. bir buçuk at boyu kadar üç numaralı Egivil önde. Dış kulvardan dört numaralı Race to Moon da atak yapıyor. En dış kulvardan altı numaralı Maverick Brand da geliyor. Bir at boyu kadar üç numaralı Egivil önde koşunun son metreleri ve potayı bulan at üç numaralı Egivil oluyor. dört numaralı Race to Moon ikinci, altı numaralı Maverick Brand yarışı üçüncü olarak tamamladı sevgili yarışseverler. Günün ikinci koşusunu üç numaralı Egivil Alberto Pusak'la kazandı.